Sayın Genel Müdürüm merhaba.
Merhaba.
E, Polatlı'da basın mensuplarıyla, meslektaşlarımla birlikteyiz. Hoparlör açık. E, şu anda da herhalde sekiz on e, kanaldan canlı yayındayız.
Tamam.
E, burada Polatlı halkına vereceğiniz mesaj nedir?
Evet, evet.
Sularımız akmaya başladı mı?
Şu an sularımız merkezde akıyor. Ee, biz yaklaşık e, dört gündür oradayız. E, çarşamba gecesi üçe doğru e, mekanik çalışmalarımızı bitirdik. Kaynaklarımızı yaptık. Hat vanalarımızı değiştirdik. Vantuzların bir kısmına müdahale ettik. Tahliye vanalarını yaptık. Ama biz e, niye bu saate kadar uzadı? Şimdi hattımız eski olduğu için kontrollü bir şekilde aldık. Yani yirmi üç yirmi dört e, bara kadar boru içinde basınca ulaşan noktalar var. Dolayısıyla temkinli gidelim dedik. Yavaş yavaş aldık suyu. Nitekim hiçbir noktada e, arızaya rastlamadık. Bir noktada tahliye vanasında hafif bir şey oldu, sıkıntı oldu. Onu da aştık. Dolayısıyla sağlıklı bir şekilde ilerleyerek şu an suyu verebilecek duruma geldik Polatlı'ya ve şu an merkezdekiler alıyor.
Şey, peki diğer e, dış dışarıdaki ilçelerde bu yüksek kotlarda ne zaman ulaşır tahminen?
O da yani su ne olur atıyorum en geç bir saat içinde rahatlıkla oralara, zaten oralarda da şu an sıkıntı yok. Neden? Tankerlerimiz orada. Oralara, suyu olmayan yerlere e, yardım amacıyla tankerlerimiz hazır bekliyorlar.
Soru, soru sorabilir miyim? Genel müdürüm, şu anda gelen yorumlarda Şehitlik Mahallesi ile Şentepe'de su olmadığı söyleniyor.
Tabii buyurun.
Nerede?
Ben merkezdeyim diyor, su yok diyor.
Kendi...
Onu diyen vatandaşlar falan var. Yani Şentepe Mahallesi ile şehrin merkezi ile Şehitlik Mahallesi'nde suyun olmadığı söyleniyor.
Şimdi şöyle, biz suyu on biri biraz geçe vermeye başladık kontrollü bir şekilde. E, oralarda da e, beş on dakika içinde olacaktır muhtemelen. Çünkü vermeye başladık, merkezde var suyumuz şu an.
Genel müdürüm, bu çalışmayla neyi sağladık biz? Bu dört gün su neden kesilmişti? Bir daha tekrar edebilir miyiz bunu?
Tabii ki. Şimdi hattımız biliyorsunuz çok eski bir hat. Yani doksan birlerde doksan ikilerde işletmeye alınan bir hat. E, çelik borumuz ömrünü tamamlamış durumda. Dolayısıyla birçok noktada e, ara ara e, böyle dört beş güne yayılan arızalar oluşuyordu. Neden dört beş güne? Çünkü arada hat vanaları yoktu. Şimdi diyelim hatta hattın tamamını değiştirmedik. Gene arızalar oluşacak. Ama biz ne yapacağız? dört beş günde devam eden e, su kesintileri belki bir iki saate inecek. Belki onu vatandaş hissetmeyecek bile. Biz bunu sağladık.
Anladım. Bir de bu Gerede suyuyla ilgili var mı bir hamle son bir protokolden sonra? Onu da soralım da.
Şöyle, e, şöyle e, yüklenicimiz şu an boru siparişlerini verdi.
E, mobilizasyonu devam ediyor. Sanıyorum iki ay içinde boruları sahaya inecek. O konuda da bir sıkıntı görmüyor. Gerçekten hızlı çalışıyorlar. E, harita alımları falan bitti. Güzergahlar belirlendi. O da gayet güzel gidiyor.
Peki başka soru mu?
Peki e, Sayın Genel Müdürüm, efendim şu anda Polatlı'daki basın mensuplarının yaptığı canlı yayında birçok okurumuz ve izleyicimiz pür dikkat sizi dinliyor.
Evet.
Polatlılara mesajınız nedir? Sizi dinliyorlar efendim.
Bakın şöyle, biz e, ben olayım, diğer birçok bürokrat arkadaşım olsun. Sayın Başkanımız Mansur Yavaş da hatta e, dün geldi, sahada yaptığımız çalışmaları denetledi. Yani Polatlı'nın bizim için önemi gerçekten e, büyük. Bizler sorumluluklarımızın farkındayız. Yapılması gereken ne varsa yaptık ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Herkesin içi rahat olsun.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Genel Müdürüm.
Teşekkür ederim.
Saygılar sunuyoruz. Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Evet, ASKİ Genel Müdürü Erdoğan Öztürk suyun Polatlı'ya verildiğini ve suların aktığını belirtti. Bu açıklamayı da
Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
e, ekranınıza getirdik.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah bundan sonra sık sık arıza olmaz.
Bizler sizler aracılığıyla hayırlı olsun diliyoruz.
Hayırlı olsun.
Diyoruz.